Anda fark ettik arkadaşlar. Ee, Rojin Kabaiş uzun zamandır kayıp. altı gün oldu. Ayın yirmi yedisinden bu yana kendisinden haber alınamıyor. yirmi yedi Eylül'den bu yana ee, Seyyid Fahim Arvasi Kız Öğrenci Yurdu'nda akşam saatlerinde yurttan ayrıldıktan sonra bir daha kendisinden haber alınamadı. Fakat yurt bir buçuk gün sonra aileye haber veriyor. Aile yurt hakkında suç duyurusunda bulundu, onu söyleyelim. Daha sonra ertesi gün eş-, eşyaları bulundu, telefonu bulundu, kulaklığı bulundu, e, suyu bulundu vesaire. Fakat kendisinden haber alınamıyor. Ailesi dün de açıklama yapmıştı. Bugün de babası ile çağrı yaptı. E, yani eğer kızımı kaçırdıysanız diyor, getirin, ben şikayetçi olmayacağım. Yeter ki kızımı sağ salim getirin. E, ya hakikaten de yirmi bir yaşında gencecik, daha üniversitenin birinci sınıfı ve üçüncü günü yeni başlamış. Babası kendi eliyle götürüyor. Kızın hiçbir sorunu yok. Ee, arama çalışmaları devam ediyor. Fakat siz bilmiyorum fark ettiniz mi, Türkiye gündeminde yok bu. Yani herkes Rojin'i her akşam haber yapmıyor. Ben aralıksız altı gün oldu. Her altı akşam da haber yapıyorum. Yani Türkiye medyasına bakıyoruz. Kürt medyasına bakıyoruz. Ya ben Türkiye medyasını geçtim de kardeşim bu kız Kürt. Hani Rojin isminde. Yani Kürt olmasa deriz ki ya belki siz acaba şeylik mi yapıyorsunuz? Değil. Kürt olmasa da biz haber yaparız. Ama Kürt olduğu zaman tabii ki daha da üzerinde durmanız gerekiyor. Üstelik gencecik bir üniversite öğrencisi aynen Gülistan Doku gibi ortada kayboluyor. Bütün Kürt yayıncıların her akşam bunu yayın yapması gerekirken arkadaş sanki dillerini eşek arısı sokmuş ya. Ya çok mu zamanınızı alıyor? Böyle alsanız bir üç beş dakika bununla ilgili haber yapsanız bir şey olur mu yani? Ben haber yapmayan bütün Kürt yayıncılarını burada gerçekten de kınıyorum. Kimse bilmiyorum. Hani falan kes yapmadı ya da yaptı demiyorum ben. Ama biliyorum ki büyük bir kesim yapmıyor. Sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmıyorsunuz, yapmıyorsunuz. Niye ya? Neden Narin birdenbire uçtu? O da Kürt kızıydı. Evet, bu da. Neden Narin uçtu gitti de işte her gün gündem manşetler, Türk televizyonları falan filan. Peki niye Rojin gündem oluyor? Siz hiç düşünebildiniz mi ya? Neden? E doğru, Narin'in bir ailesi vardı. Ailesini koruma altına aldılar. Ailesi suçluydu, katlettiler. Fakat burada Berfin'in, Rojin'in ailesinin suçu yok ya. Ailenin haberi yok. Suçlu olan orada o yetiştirme yurdudur. Onlar biliyor. Askeri bölge var orada yine. Bakın yine kameraları incelemiyorlar. Farkında mısınız? Bak altı gün oldu. Halen oradaki kameraları alıp ince, incelemiyorlar. Bütün sahile, bütün sahil kameralar tarafından görünüyor. Bak alıp incelemiyorlar.
Yine arada günler geçecek, kaybolup gidecek, kim bilir artık ne uyduracaklar yani. O yüzden bütün herkesin seferber olması gerekiyor. Kardeşim kayıptır ya sonuçta. Bunun kimliği, cinsi falan filan da olmaz yani. Bilmiyorum siyasi görüşleri ne, onu da bilmiyorum. Umurumda da değil. Narin'in ailesi A K P'li Hüdapar'lı diye ben Narin'le ilgili haber yapmayacak mıyım ya? O yüzden ben buradaki bütün Kürt e, yayıncıları, yayın yapmayanları tabii ki. Yayın yapmayan kim varsa yerden yere vuruyorum, eleştiriyorum. Kardeşim yapmanız, yapmak zorundasınız siz. Bu tür haberleri her akşam birinci, ikinci haber yapmak zorundasınız. Ya biraz duyarlılık gerekiyor. Gerçekten anlamak mümkün değil arkadaş ya. Yani siyaset, politika tamam doğru, magazin tamam doğru da ama bunlar önemli. Bizim hayati öneme sahip olan haberlerimizdir. Etmeyin, eylemeyin ya. Neyse. Narin Güran dosyasına bir bakalım arkadaşlar. Ya yeni gelişme diye, cinayet soruşturmasına yeni gelişmeymiş diye bugün ben öğle saatlerinde bir yayın yaptım. Buna biraz değindim. Her okuduğumuzda flash Narin Güran cinayeti soruşturmasına yeni gelişme. Elinizin körü, kızıl kurt adeta. Biliyor musunuz niye? Efendim neymiş? iki üç gün önce görüntüler bulunmuş. Hani dediler ya Nevzat'ın yanında iki kişi vardı. E yandaki kişiler açıklanmıyor. Fakat o kişi, o, o iki kişiden dolayı bugün Nevzat'ın köyü, e, Tavşanlı köyüne komşu köy, Nevzat'ın kardeşi, onun oğlu bilmem neyin oturduğu, akrabaların oturduğu yerde yere baskın yapmışlar, aramalar yapmışlar. kırk beş gün sonra ha. Nevzat tutuklanalı bir aydır. Bu ya ben dün akşam dedim geri zekalı, bana birkaç kişi mesaj atmış. Orada o e, şeye arama çalışmalarına katılan o birimden biri olduğunu iddia eden biri at, e, mesaj atmış. Adem Bey diyor çok teessüf ederim. Baş, baştan beri sizi izliyoruz diyor. Bak adam polis amiri ya. Ama diyor siz bazen çok haksızlık yapıyorsunuz. Niye bizim hepimizi geri zekalı olarak adlandırmışsınız? Vallahi Mehmet Bey, soy isminizi söylemeyeyim. Mehmet Bey vallahi ben hepinize geri zekalı demedim. Dedim ki kırk beş gündür eğer birileri gidip o hel halen o evleri aramamışsa, kameralara bakmamışsa, o görüntüleri incelememişse bunlar bu kadar geri zekalı olamaz. Belki sizin elinizde bir şey gelmiyor olabilir. Ama hakikaten de bugüne kadar Nevzat'ın akrabası, onun oğlunun evi ya da onun evi, kendi evi ya kendi evi otuz beş gün sonra arandı ya. Karakolun görüntüleri otuz altı gün sonra getirip incelendi ya. Bu geri zekalılık değil de nedir? Ya da kasti bir şey. Tamam. Geri zekalı lafımı geri alıyorum. Doğru. Kasti olarak bir şey yapılıyor. Bunu görmeniz gerekiyor. Bu da aynı mesele. Neymiş? Nevzat'ın yanında iki kişi varmış. Bir buçuk ay sonra onların evine baskın düzenleniyor. Nevzat'ın oğlunun evine. Nevzat'ın evine. Böyle bir şey yok ya. E görüntüler TÜBİTAK'a gönderilmiş. TÜBİTAK'ın e, TÜBİTAK'ın cevabına göre bakacaklarmış falan filan. Şimdi bakınız, bazı bilgiler de paylaşılmış. Narin'in kaybolduğu gün ve saatte köyde ikamet etmedi ve hiçbir işi olmadığı halde Nevzat Bahtiyar'ın abisi oradaymış. Günlerce adam katılmış bu arama çalışmalarına. Askerlerle birlikte, oradaki güvenlik güçlerle birlikte falan. Kimse sormamış bu adam kim? Yanı başındaki insanlardan şüpheleniyorlar. Ama bu adam hep arama çalışmalarında bilgi vermiş. Askerler nereye gidiyor, nereye bakıyorlar. İkide bir telefon açıyorlarmış. Askerler falan yere gitti mi, baktılar mı, bakmadılar mı? Buradaki, oradaki o kolluk kuvvetleri gerizekalı mıydı ya? Yine soruyorum, yine söylüyorum. Sizde hiç zeka yok muydu? Bu adam kim? Bu köylü mü, değil mi? Bu, burada ne arıyor diye falan filan. Yani hiç mi aklınıza gelmedi sizin? Yok. Beyefendinin aklına gelmiyor. Da arada bir buçuk ay geçten sonra aa köyde biri varmış ya, bir bakalım bunun evine bir gidelim bakalım. Tabii o da geri zekalı ya. Kendi evinde bütün telefonların falan kayıtlarını falan bekletiyor ya. Siz gidip bulasınız diye. Ya bu kadar bu kadar densizlik olmaz ya. Densizliğin en büyüğü dün yaşandı mecliste ya. Siz kendiniz şahit olmadınız mı? Ben size haberini yaptım. Dün Meral Danış Beştaş, DEM Parti Erzurum Milletvekili dedi ki kardeşim dedi A K P M H P grubuna. Ya dedi gelin bu Narin meselesini bir iyice araştıralım, soruşturalım. Nasıl? Bir soru önergesi vereyim. Bir bağımsız bir meclis komisyonu kurulsun. Bölgeye gitsin. Özür diliyorum. Bölgeye gitsin. E rahat rahat bu konu bir araştırsın, soruştursun. Bakalım bu olayın arkasında kimler çıkacak falan. Ee, A K P M H P ne yaptı peki? Görüşmeler yapıldı. Bütün gruplara falan soruldu. A K P Grup Başkan Vekili kadın hem de. Dedi ki hayır dedi, biz Narin e, soruşturmasının e, için bir meclis araştırma komisyonuna gerek duymuyoruz dedi. Bu ne anlama geliyor Allah aşkına? Siz nasıl bu iktidara güvenirsiniz? Bu iktidarın neyine güvenirsiniz siz? Buyurun. Niye? E efendim tabii gerçek failler ortaya çıkacak. kırk yıllık dostları zarar görecek. Aile yer yeksan olacak, yerle bir olacak. Toplumun belki de hiç kabul etmeyeceği ahlaksızlıklar ortaya çıkacak. Adilikler ortaya çıkacak. Fahişelikler ortaya çıkacak. Çok özür diliyorum ama o yüzden bu ailenin zarar görmemesi lazım. Aile A K P'nin bölgedeki, daha doğrusu devletin, A K P'yi boş ver. Devletin bölgedeki göz bebeğidir. Devletin dinamiğidir. Devletin deposudur. Devletin cinayet deposudur. Devletin silah deposudur. Devletin pislik deposudur. Sır saklayan, sır veren, ser veren, sır vermeyen bir aileden bahsediyoruz. kırk beş gündür ya aileden bir kişi konuşamadı. Konuşmadı. Bu ne demek biliyor musunuz?
O yüzden iddialar var ya, silah depoları olduğu, hatta Hizbullah'ın e, Batman'da katlettiği birçok kişiyi götürüp o köy ve çevresine gömdüğüne yönelik iddialar var. Bu iddiaların bir tanesi cevaplanmadı. Araştırılmadı bile. Adamın evinde dört yüz mermi bulunuyor. Sen kimsin lan, senin evinde dört yüz mermi ne arar sen? Nesin sen yani? Biri araş, hakkında bir şey açmadı yani. Neyse değerli izleyenler, önemli gelişmeler olduğu için çok fazla da uzatmak istemiyorum. İşin doğrusu yeni e, haber, sıradaki haberimizle devam edelim. O da devletin gerçek yüzünü gösteren, devletin Kürtlere nasıl acımasızca davrandığını gösteren bir haberle devam ediyoruz. Şırnak'ın Dicle Mahallesi'nde üç Ekim iki bin on beş tarihinde vurulduktan sonra bedeni zırhlı araca bağlanarak sürüklenen Hacı Lokman Birlik o dönem yirmi dört yaşındaydı. Gencecik bir üniversite öğrencisi. Tam dokuz yıl önce katledildi değerli izleyenler. Kim katletti? A K P M H P faşist örgütünün, evet faşist örgütlerinin e, JITEM elemanları, özel güvenlik kuvvetleri dedikleri o JITEM elemanları öldürdüler Hacı Lokman Birliği. Ve Hacı Lokman Birliği'nin Şırnak merkeze bulunan mezarı başında dualar edildi bugün. E, siyasiler katıldı, konuşmalar yaptı ve barbarca bir yöntem olduğu vurgulandı. Doğrudur. Bunun videosu var, ben sizlerle paylaşırsam sizin psikolojiniz bozulur. Belki izlemeyenler vardır ama yine de izletmiyorum ben. İzlemişsinizdir belki. Kürtler izlemiştir ama. Biliyorum ki Türkler izlememiştir. Kürtlerin bir bölümü de izlememiş gerçi de. Bu videodan alınan bir fotoğraf değerli izleyenler. Şu ekranda gördüğünüz var ya. Ve bu fotoğrafta, bu videoda yaralı olarak panzerin arkasına bağlanıyor, katlediliyor. Panzerin içerisinde bir özel e, JITEM elemanı polis kamerayla, telefon kamerasıyla çekiyor o camdan, yerden sürüklenirken çekiyor, küfür ediyor, hakaret ediyor. Hem Kürtlere hakaret ediyor hem de e, Hacı Lokman Birliği'ye küfür ve belden aşağı cinsel içerikli küfürler ediyor. Adilik, alçaklık, namussuzluk ve şerefsizlik yapıyor. İnsanlığını ayaklar altına alan bir girişimde bulunuyor ve ailesine haber veriliyor. Ben size bir soru soracağım. Sizin vicdanınıza soracağım. Böyle kendini efendim İsrail zulüm yapıyor, İsrail şunu yapıyor diyen iki yüzlü riyakarlara sesleniyorum.
İsrail bundan üç ay önce öldürdüğü bir e, Hamaslıyı, iki Hamaslıyı panzerin arkasına bağladığı için siz niye kıyamet kopardınız bre iki yüzlüler? Bak demek ki farkı yokmuş. Ama o öldürenler, öldürülenler Hamas terörist örgütüne üye olanlardı. Fakat bu kişi üniversite öğrencisiydi. Aradaki fark da budur. Peki iki devlet arasındaki uygulama farkı var mı? Yok. Peki siz o zaman kendinizi yırttınız. Efendim İsrail böyle yaptı, şöyle yaptı dediniz. Sizin insanlığınız kabardı da Kürt'e karşı yapıldığı zaman neden gözleriniz kör, diliniz, e, kulağınız sağır, lal oluyorsunuz? Sebep? Çünkü siz kusura bakmayın ama vallahi Kürt düşmanısınız. Sizin geninizde, sizin kanınızda, sizin soyunuzda, sopunuzda maalesef diyorum mıhabın Kürt düşmanlığı var. Bu Kürt düşmanlığı ne zaman içinizden çıkar? Cin misali gibi, onu da bilmiyorum ben. O yüzden buyurun, Türkiye mi diyorsunuz? Türkiye'de Kürtler mi diyorsunuz? Alın size görüntü. Alın size yirmi dört yaşındaki bir gencecik bir insanı katletmişler. Panzerin arkasına bağlayıp Cizre sokaklarına böyle herkese ibret-i alem olsun diye gezdirmişler. Sadece bu değil ki. Eğer bir gün olsa sayarsak o görüntüleri ve fotoğrafları ekrana getirebilir isek, vallahi siz insanlığınızdan nefret eder, kendi devletinizden, Türklüğünüzden nefret edersiniz. Bu işin içerisinde Kürtler de var. Bu katliamı yapanlar arasında tabii ki Kürtler de var. Tabii ki bu işi yürüten, yapan, kendini satmış, hayriyet, haysiyetini para için satmış. Tabii ki ajan, satırı Kürtler de bunlarla birlikte hareket ediyor zaten. Türkler tek başına hiçbir şey yapmaz. Net söylüyorum, ben ırkçılık yapmıyorum. Bakın Türkler tek başına Türkiye'de bir hiçtir. Hiçbir şey yapmazlar. Vallahi bir bina bile dikemezler. Size söyleyeyim ben. Vallahi bu kalemi bile üretemezler. Vallahi kendi, yani kendi evlerindeki koltukları bile yapamazlar. Vallahi bir çivi bile çakamazlar Kürtler olmadığı zaman. Maalesef Kürtleri böyle o satılmış Kürtleri de kullanıyor. Onu da söyleyelim biz. Şimdi mesele buyken tutup devlet dokunulmaz, devletimiz böyle bir şey yapmaz, Mehmetçiğimiz böyle yapmaz demeyin, diyemezsiniz siz. Alın size fotoğraf. Birileri diyecek ki e o teröristi biz yaptık. E biraz şerefsiz. Terörist de olsa sizin gözünüzde bu çocuğun bir annesi var, babası var, ailesi var. Bre şerefsiz. Bu dağdaki gerilla da olsa senin buna yapma hakkın yok. Bre alçak, bre namussuz, bre benamus. Bunun suçu ne olursa olsun sen bir insana bu muamele yapamazsın. Bre ahlaksız. Yapamazsın.
Ama yapıyor işte. Niye? Kürt düşmanı. Kardeşim, Kürt'ün, Kürt gencinin kafasını kesmediler mi? Görmediniz mi? Hı? Askerler yakaladıkları gerillaların kafalarını kesmediler mi? Ayaklarıyla kafalarına, bedenlerine basıp ellerinde gerilla kafalarıyla kopartılmış gerilla kafa, e, kafasıyla fotoğraf çekmediler mi? Çektiler. Sağ yakalayıp yüksek dağlardan kurşuna dizip aşağı atmadılar mı? Attılar. Sağ yakalayıp bedenlerini paramparça eden, kadınları çırılçıplak eden Türk askeri değil miydi? Türk devleti değil miydi? Yahu biz hangisini sayalım? Eğer Kürtler, bakınız birazdan bu barış süreci falan şeyden bahsedeceğiz ya. A K P yeniden bir şeyler yapmaya çalışıyor, doğrudur. Birazdan bahsedeceğiz, açıklamaları var. Eğer Kürtler bu geçmişte Kürtlere yapanları topluma anlatsa var ya, toplum kendinden utanır, yarısı intihar etmek zorunda kalır ha. Kürtlere yapılanlar. Ya bakmayın siz, biz toplumu germek için bu tür şeyleri söylemiyoruz. İnanın bana, toplumun daha fazla gerilmesini istemiyoruz. Ama ahlaksızca bir mücadele veriyor bu. Bu devlet ahlaksızlık yapıyor ya. Resmen ahlaksızlık değil mi? Bu söyleyin. Bunu kim yaptı? Devlet yaptı. Devlet. Bana demeyin devlet kutsaldır. Bizim devletimize laf yok. Yok hükümetmiş. Hükümet kim lan? Ne hükümeti? Devletin kendisi hükümettir zaten. Ya insanlık bittikten sonra sen ne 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 diyeceksin? Ya? İnsanlık bitmiş kardeşim. İnsanlık bitmiş. Buyurun bakalım. Buyurun buradan yakın. Bu da Ezidi bir genç kız. Çocuk çocuk çocuk. DAEŞ'in alıkoyduğu yirmi bir yaşındaki Fevziye Emin Seydo tabii ki kaçırılırken on yaşındaydı. Şimdi yirmi bir yaşına geldi ve bugün ailesine teslim edildi. Ekranda da izliyorsunuz. Gazze'de bulundu biliyor musunuz? Şengal'de DAEŞ teröristleri binlerce, binlerce Ezidi iki bin on dört yılında üç Ağustos'ta binlerce Ezidi katledip binlercesini kaçırdığı zaman arada arasında evet bu kadın da var. Fevziye de var arasında. Fevziye Emin Seydo uzun bir şeyden sonra E, Gazze'de bulunup ailesine teslim edildi. Bir DAEŞ'lilerden. O DAEŞ üyesi dört yıl önce ölüyor, geberiyor daha doğrusu. O geberdikten sonra o DAEŞ'linin, teröristin annesi alıyor Fevziye'yi, birlikte Gazze'ye gidiyorlar. Gazze'ye yerleşiyor. Ve aile çabaları sonucu, sivil toplum örgütlerinin izini sürmesi sonucu e, istihbaratlar alınmış ve Irak Dışişleri Bakanı devreye giriyor. Irak Dışişleri Bakanı nihayetten gidiyor. Bugün Fevzi'ye getirip böyle on yaşında kaçırılan Fevzi'ye getirilip getirip ailesine teslim ediyor. Bu anlarda böyle. Bu da Kürt, Ezidi. Bir Kürt kadın. Bakın Kürtlerin başına neler getiriyorlar. Ya biz söylemiyoruz, bizim derdimiz şeyini susmaz. Yapılan haksızlıklar dünyada hiçbir halka yapılmamış. Biz Kürt. İsrail, Gazze, yani Türk devletinin Kürtlere yaptığı zulmün onunla birini yapmıyor. Açık söyleyelim. Gerçekten. Yapmıyor. Hiç olmazsa Gazze'yi bombalamadan önce adam diyor ki bak çıkın yoksa ben bombalarım. Ulan Türk devleti Suru, Cizre'yi, Cizre'yi, Nusaybin'i bombaladığı zaman demiyordu çıkın. Tam tersine kapatıyordu her tarafı kimsenin kaçmaması için. Değil mi? Kapatıyordu ve bombalıyordu, hepsini öldürüyordu. Bakar mısınız şeye ya? Neyse. Neyse. E tabi bütün bunlar devam ederken bir de Kürtçe ile ilgili bir mesele var değerli izleyenler. Ee, moralim gerçekten sıfır oldu ya. Yani o Hacı Lokman Birliği'nin görüntüsü vallahi benim bütün moralimi alt üst etti, açık söyleyeyim. Yani haber sunma motivasyonu bile bende bırakmadı. Kürtçe ile ilgili sürekli şeyler gündeme geliyor. Efendim Kürtçe yasak mı? Yok değil. Yok sizin neyiniz eksik? Yok siz daha neyi istiyorsunuz? Yok A K P geldi şunu yaptı. Yok A K P geldi bunu yaptı. Yok size vermedi bir şey kalmadı. E daha ne yani? Ne eksik? Ne istiyorsunuz? Elinin körünü istiyoruz. Biz kızıl kurt istiyoruz. Biz başka bir şey istemiyoruz. Cevabımız o yani. Neyse. Şimdi Zeynep Durgut, Mezopotamya Haber Ajansı'nın muhabiri güzel bir haber yapmış. Ve yaşamın her alanda Kürtçe'ye dönük tahammülsüzlüğün resmini çizmiş adeta. Son yedi ayda Kürtçe uyarı yazarlarının silinmesinden konser yasaklarına, şarkılardan ders vermeye en az yirmi iki engel ve yasak yaşanmış. yedi ayda. Hani A K P'ler diyor ya efendim A K P size ne vermedi? Ne? Bu doğru vallahi, A K P bize acı verdi, bize sürgün verdi, bize işkence <laughs> verdi. Ya vallahi doğru söylüyorsunuz. A K P bize ne yaşatmadı ki, doğru söylüyorsunuz. Neyse.
Cum- A K P değil sadece, Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana Kürtçe'ye dönük baskılar devam ediyor. Sadece A K P ile başlamadı. Hakkını vermek gerekiyor. yüz yıl önce başladı bu. Bu durum iki bin ikiden bu yana ülkenin yönetiminde olan A K P döneminde de devam etti. Hem de kaşmerlenerek devam etti. Hele ki son on yılda tam hız verdi. Ve tabii ki bu bağlamda Kürtçe yayın yapan gazeteler, televizyonlar e, kapatıldı. Yine Kürtçe ders veren dernekler, sivil toplum örgütleri her yer e, hedef haline getirildi. Ve e, İçişleri Bakanlığı kararıyla birçok yerde Kürtçe e, uyarı yazıları silindi. Belediyelerin yazdığı yazılar silindi. E, Kürtçe ders veren derneklere baskınlar yapıldı. Yine e, Kürtçe dersten yanı sıra konserler yasaklandı, baskınlar yapıldı, düğünlere baskı yapıldı. İnsanlar cezaevine atıldı. Halen şu anda halay çektiği için cezaevinde olan yüzlerce kişi var. Yasak ve engellemeler aldı başını gitti. Size son yedi ay içerisinde yaşanan bazı bazı Kürtçe yasakları, hani Kürtçe hiçbir şey olmadı diyorlar ya, yedi ayda ne oldu bakınız. on Şubat'ta Kürtçe tiyatro oyunu Kral U Travis, Agire Panos ve Dilok'ta kaymakamlık tarafından yasaklandı. on yedi Şubat DEM Parti ve D B P'nin yirmi bir Şubat Dünya Ana Dil Günü yerel seçimlerde ha, e, dair hazırladığı Kürtçe afişler yasaklandı. on yedi Şubat Jinnews'in Kürtçe hesabına erişim engeli getirildi. on iki Şubat, yirmi bir Şubat DEM Parti Milletvekili mecliste yirmi bir Şubat Ana Dil Günü dolayısıyla Kürtçe konuştuğu için mikrofonu kapatıldı. Birisinin değil, birkaç milletvekili. yirmi dört Şubat Kürt sanatçı Kasım Taşdoğan'ın Kars Nevroz'unda seslendirdiği Serhildan Jiyane şarkısı soruşturma konusu oldu. dokuz Mart Adana Valiliği Kolektif Ritmin Azad Müzik grubundan dört sanatçının Adana Kadın Platformu'nun düzenlediği sekiz Mart Kadın mitingine konser vermesi yasakladı. yirmi iki Mart Sasa Serap'ın Van, Malatya ve Kayseri'nin ardından Mardin'deki konserde iptal edildi. otuz Mayıs Amed'in Yenişehir ilçesi Sanat Sokağı'nda faaliyet gösteren Pine Kafe Kürtçe menü, Kürtçe hizmet verdiği için polisler tarafından basıldı. Sahibine üç ay ev hapsi verildi. bir Ağustos Amed'de Kürtçe halay çeken beş kişi gözaltına alındı. iki Ağustos Medine Kaymaz, Tekir, Tekirdağ F tipi kapalı cezaevinde bulunan otuz yıllık tutsak oğlu Bayram Kaymaz ile Kürtçe konuştuğu için telefon görüşmesi yasaklandı. altı Ağustos Osmaniye'de bir düğünde Kürtçe müzik eşliğinde halay çektikleri gerekçesiyle beş kişiden Hivda Kahraman halay çektiği için tutuklandı. yedi Ağustos Şırnak T tipi kapalı cezaevinde tutsaklar cezaevi yönetiminin telefon görüşmesinde Kürtçe konuşmalarını yasakladı.
on Ağustos Bodrum'da bir firmada çalışan Kürtçe konuşmaları yasaklanan dört genç işten atıldı. yirmi sekiz Ağustos Şakran Kadın Kapalı Cezaevinde otuz bir tutukluya Kürtçe şarkı söyledikleri için disiplin cezası verildi. otuz bir Ağustos Giresun Espiye El tipi L tipi kapalı cezaevinde tutulan müzisyen Erkan Beri'nin yazdığı Kürtçe kitap taslağına ve Yaşar Kemal'ın Kürtçe çevrilmiş kitaplarına el konuldu. yirmi dört Temmuz Mersin'de sahilde Kürtçe şarkılar eşliğinde halay çeken dokuz kişi gözaltına alındı. yirmi altı Temmuz Van Büyükşehir Belediyesi'nin yaya trafiğinin yoğun olduğu caddelere yazdığı Beşik Beya e, yazıları Türkiye Türktür, Türk kalacak yazıları ile değiştirildi. Silindi, tekrar yazıldı, yine silindi. Diyarbakır'da, e, Batman'da, Bitlis'te birçok yerde bu böyle devam etti. Siirt'te yine halay çeken altı kadın sosyal medyadan paylaşılan görüntülerden sonra gözaltına alıp tutuklandılar. Geçen hafta Medder Payız Pırtuk ile Anka Dil ve Sanat Eğitim Merkezlerine baskın düzenlendi. Yine otuz Eylül'de otuz Eylül'de Amed Büyükşehir Belediyesi'nin Şeyh Said Meydanı'nda düzenlediği etkinlikte sahne alan Koma Hevra etkinlikten sonra Kürtçe şarkılar söylediği gerekçesiyle gözaltına alındı. Sayın bir daha. Binlercesi, yüzlercesi. Ya hani A K P'lere bir şeyler vermişti. Doğru, bir şeyler veriyor.